Balım da iyi nazlandı.
Haydi.
Happy birthday balım. Happy birthday Mustafa. Happy birthday, happy birthday to you.
Anladı bir şey.
Happy birthday to you.
Happy birthday Mustafa. Happy birthday Mustafa. Happy birthday Mustafa. Happy birthday to you.
Hadi üfle.
Hadi.
Üfle.
Hadi üfle.
Bakın böyle bak.
Mari döndür de üflesin. Üflemez mi?
O üfle.
Gel bakın bak.
Yok, anlamıyor nasıl yapar.
Anlamıyor.
O anlamadı. Mari üfle.
Yap bakayım bir. Yap bakayım bana. Yap bak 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 bak.
Niye?
Üfle üfle.
Hep beraber üfle.
Bakayım haydi.
Aha, alkış. Ha. İşte millet kalabalık işte ses yaptı bir şey oldu dedi bir şey var. İlgilenmeyin fazla.
Korkuyor şimdi.
Ha götür yat.
Çok kalabalık oldu.
Sen götür yatır onu. Mari
Mustafa.
Nasıl yatırayım şimdi?
götür yatır.
Oo paşa. Bırak ya öyle dursun uşak tamam. O kalabalık ilgilenmeyin. O şimdi kendine şey
Ben yatırayım onu. Ben de yoruldum.
Tamam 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 gidiyorum.
Ne oldu tamam.
I'm gonna put it.
Ne oldu?
Getir çaylar getir. Bana koy.
Az daha da karı düş.
Yok canım düşmüyor. Şey de öyle.